Başkanlarımız var. Bu gündemde mi yoksa delegedir kendileri? Faaliyetler içinde mi söz alırsınız Davut Başkan?
Faaliyetler içinde olsun yani. Konuk, konuk, konuk değiliz çünkü dediğim.
Faaliyetler içinde. Peki öyle yapalım genel olarak. Ee, İzmir Şubesi'nin kuruluş, kuruluşu ile ilgili özel madde var. Orada alırız. O zaman konukların tanıtımı, konuşmaları kısmını geçiyoruz. Ee, size duyurulduğu şekilde üçüncü madde ile beşinci maddeyi iç içe geçireceğiz. Tekrar olmasın, zamanı iyi kullanalım diye. Genel Başkan'ın açılış konuşmasıyla e, Yönetim Kurulu çalışma hesap raporunu birlikte sunmaya başlıyoruz. E, Sayın Genel Başkan, buyurun.
Sayın Vekilim, Sayın Genel Başkanlarım, Sayın Hocam, Sayın Protokol, derneğimizin değerli konukları, saygıdeğer delege arkadaşlar. <clears throat> kırk üçüncü Olağan Kongremize hepiniz hoş geldiniz. Yönetim Kurulu adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle e, şunu söylemeden geçemeyeceğim. E, konuklardan Yeminli Mali Müşavir Odası Başkanı Sayın Vehbi Karabıyık'ın çok selamları var. Aslında bugün burada olmak isterdim dedi. E, çünkü kendisinde doğum günüymüş. Doğum günümü de orada kutlamak isterdim dedi ama yurt dışında e, yurt dışına gideceği için gelemedi. Selamlarını sizlere iletiyorum. Değerli arkadaşlar, kırk ikinci dönemde bize verilen bu yönetim görevi, genel başkanlık ve yöneticilik görevleriyle ilgili e, o dönemin delegelerine huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Bize bu görevi de verirken o genel kurulda konuşulan, söylenilen, verilen görevler de vardı. Biz yüksek ticaret camiasının e, disiplini içerisinde, aldığımız terbiye içerisinde ve bize sunulan görevleri elimizden geldiği kadar yapmaya çalıştık. Ee, bir şekilde yapabildiysek ne mutlu bize. Ancak yapamadıklarımız da mutlaka vardır. Ee, bunlarla ilgili de e, gerçekten özür dileriz sizlerden. Ama e, pandeminin tüm ülkeye ve tüm e, memleketimize ve derneğimize de verdiği zararları hepimiz biliyoruz yani. Ben faaliyet raporuyla ilgili e, Çok fazla detaya girmeden ama başlıkları biraz açarak e, anlatmak istiyorum. Çok da zamanınızı almak istemiyorum. E, Sayın e, İbiş Hocama da şunu söyleyeyim ki e, çok doğru söylüyorsunuz. Yani bu genel kurul orada olmalı. Ancak e, yaşadığımız hususlar var. E, nedir? Bir ekonomi kongresi yapalım dedik. Günlerce, aylarca oranın kullanımı ile ilgili zorlandık. İzin almakla ilgili. Şimdi bununla ilgili yapsak kim bilir e, ne kadar zorlanacağız onu bilemiyorum ama e, umuyorum yeni seçilecek arkadaşlar bu önerinizi dikkate alır ve hakikaten orası her şeyden önce bizim kendi yerimiz, kendi tarihimiz, kendi yuvamız. Orada böyle bir etkinliklerin olması çok çok daha güzel. Teşekkür ediyoruz hocam uyarılarınız için. Ayrıca bir özür e, dileyim sizden. Sizi hep ziyaret etmek istedik ama pandemi dolayısıyla da ziyaret edemedik. Size birkaç seferde bunu görüştüğümüzde iletmiştim. Ee, inşallah bugün görevimizi bittikten sonra başka bir şekilde ziyaretimizi sunarız sizlere. Teşekkür ederim. Evet, e, Sayın Dekanım, çok teşekkür ederiz bugün buraya katıldığınız için. E, sizlerle de çok güzel çalışmalarımız oldu. Biz de bir defa böyle enerjik, dinç bir dekanımızın bizlerle olması da bizleri gururlandırdı, onurlandırdı. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar, bütün çalışmalarımızda yüksek ticaretlerin ilke ve e, kurallarına uyarak e, çalıştık. E, derneğimizi elimizden geldiği kadar yüceltmek, kamuoyunda söz sahibi yapmak için uğraşı verdik. Biliyorsunuz yirmi dört aylığına seçildik ama e, maalesef pandemi bizi kırk bir aylığa getirdi. kırk bir aydır görevdeyiz. Göreve başladığımızda önce e, bizimle e, ilişkilerde bulunan e, rektörlüğümüzü, işletme fakültesini, Siyasal Bilgiler Fakültesi ve e, İktisat Fakültesi dekanlarını ziyaret ettik. E, bunun yanı sıra e, Yeminli Mali Müşavirler Odası, e, İstanbul Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası, İTO, TÜRMOB gibi kurumları e, özellikle e, ilişkilerimizin artmasıyla ilgili ziyarette, ziyarette bulunduk.
Üniversiteyle ve fakültelerle işbirliğimiz, onlara destekliğimiz, desteklerimiz bu süreçte e, gerçekten önemli bir yer aldı. E, fakültelerimizin eğitim yılı başlarında ki açılışlarında yer aldık, bulunduk ve ayrıca e, onlara maddi desteklerde e, bulunduk. Rektörlüğümüzün talebi üzerine Mezunlar Ofisimizin çıkarmış olduğu Mezunlar El Kitabı ile ilgili e, baskı yaptık. Onlara e, sekiz bin tane e, mezunlara yönelik e, rehber niteliği taşıyan bir e, kitapçık e, bastırıldı. E, İşletme Fakültesi ikinci İşletme Tarihi Konferansı'na katılım sağlandı. E, fakültelerimizin mezuniyet törenlerine özellikle e, katılım sağladık. Slaytlarda da e, gördünüz ya da videoda da gördünüz. E, özellikle fakültelerimizin birinci, ikinci ve üçüncü e, lük derecesi alan e, öğrencilerimize hayatlarında iz bırakacak hediyeler verdik. E, bu da onlar açısından e, güzel bir şey oldu. E, ve dekanlarımız da bu e, çerçevede gerçekten memnun kaldılar ve teşekkür ettiler. Biliyorsunuz pandemi döneminde yapacağımız etkinlikler tamamen bitti. Evlerimizden çıkamaz olduk. Bu şekildeki e, durumu neyle kapatabiliriz? Zoom'la imdadımıza yetişti. Zoom'la e, güzel etkinlikler yaptık. Özellikle e, hem rektörlük bazında hem e, öğrenciler bazında, öğrencilerimize destek olmak e, bazında e, yine e, güzel bir Zoom üzerinden e, geçmişle ilgili, gelecekle ilgili çalışmalar oldu. E, bu arada rektörlüğün e, in, öğrencilerine internetle ilgili, yani eğitimleri sırasında internet sıkıntısı çeken öğrencilerine e, birer e, destek olması amacıyla e, biz de katkıda bulunduk. beş yüz öğrenciye özellikle iki sefer internet e, sağlamasıyla ilgili maddi desteklerde bulunduk. Bu da e, bir Mezunlar Derneği olarak e, fakül, e, fakültelerimize ve rektörlüğümüze yapılan güzel bağışlardan birisi olmuş oldu.
Ee, özellikle uluslararası bir dergi e, çıkarıyormuş. Marmara Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Dergisi adı altında bir dergi. Bu dergi e, iki yıldır basılamamış maddi olanaksızdan, olanaksızdan dolayı bizlerden destek istediler. Ee, özellikle buna e, destek olduk ve bu dergileri bastık. Ee, uluslararası üniversitelere dağıtıldığı için bu dergiler, biz de bu konuda içimiz rahat oldu. İşletme Fakültemizin uluslararası akreditasyon çalışması için ülkemize gelen e, akreditasyon mentörü Lübnan Amerikan Üniversitesi Adnan Kassar İşletme Fakültesi Dekanı Yardımcısı Profesör Said Latkin'in derneğimizi de tanımak istemesi nedeniyle İşletme Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Nuran Cömert ve dekan yardımcıları lokalimizde ağırlanmış, derneğimizi tanıtıp video gösterimi yapılmış, derneğimizin logosunu taşıyan bir hatıra e, plaketi takdim edilerek uğurlanmıştır. Bu da bizim için e, hem İşletme Fakültesinin onuru ve e, yurt dışındaki e, güzel akreditasyonu alması açısından e, bayağı faydalı oldu. E, yine fakültelerimizin öğrenci kulüplerine, e, etkinliklerine katılım ve çalışmalarda bulunuldu. Arkadaşlar, şubelerle ilişkiler ve e, vakfımızla olan ilişkiler içinden bahsedersek, bildiğiniz gibi e, kırk ikinci dönemde İstanbul Şubesi'nin yapmış olduğu etkinliklerde maddi manevi her türlü destek verilmiştir tarafımızdan. E, Zoom üzerinden yapılan e, etkinlikler ve yönetimsel toplantılar yapmayı İstanbul Şubemizde de açarak afiş ve duyuru desteklerimiz etkinlik yapmaları sağ, e, e, afiş ve duyuru desteklerimiz ile etkinlik yapmaları sağlanmıştır. Yine İstanbul Şubemizin her yıl yapmış olduğu kırk yıllık mezun e, arkadaşlarımıza e, birer kırk yılın anısına plaket e, tören.